Tofaşımın meşhurdur xenon farları. Işıklarda kalkalım Şenol var mısın? Dedim ki kazanan bu manitayı alacak. Kız döndü dedi ki defol mal mısın? Yanına
Bebeğim artık kiminle olursan ol.
Ich bin Baba so wie Müslüm. Mahpuslarda ceza yine üzgün küstüm halime gözyaşı var.
Bende gönül var gibi limon çiçeğim, doldur içeyim. Söylesene senden nasıl geçeyim?
Korksun dünya bu aşktan, felaket çıkarım.
He love me, he give me all his money. That Gucci Prada come be my sugar daddy. He love me, he give me all his money.
Oy maşallah maşallah nazar değmez inşallah. Dileriz mutlu olun hep ömür boyu inşallah. Oy maşallah maşallah.
Cause I be the baddie beat, young money.
It's an army.
He ain't in the toys, but he fuck
with the Barbie. It's the president.
Monica, what they called me. Nicki the Ninja, Nicki the Harajuku.
Nicki the boss,
Я голова винтом, когда я перед собой вижу тебя наяву. Сердце мое полно веществом, я говорю нет, оно люблю.
Моя голова винтом.
Eso, deja de quemarme el chaleco, eco. A Mandela, a Mandela, a Mandela, a Mandela. A Mandela, a Mandela, a Mandela, a Mandela.
Зовут меня Кенты, чё там, брат? Насвай бар ма, қаяқтан боласың, қарындас? Откуда ты? Она с Казахстана.
Насвай не кидаем, потому что это харам, харам, харам.
Роскомздрав не запретит.
Yaramadı bak beni bitiren şeyin adı aşk, yola getiren bize niye yön veriyor şüpheler. Soruyorum hep bunu sence neden? Deli diyorlar hani reçete.
Say I, I love, love you.
Say you.
Me.
No, you.
Me.
No, you.
Hayır olamaz asla.
Neden?
İçip içip döversin.
Yuh, kızım ben alkol kullanmam ki, döversem de adam değilim.
İnanamam ki hayki.
Yalancı mıyım ben sanki?
Lan sen kahveden çıkmazsın.
Okey tavla bilmem, öğrenirsem senle oynarım.
Anneanne bize nasıl yapar mısın?
Ver kızım yapayım.
Anneanne köreli yap. Hayır anne tavuklu yap. Hayır köreli yapsın. Hayır tavuklu yap. Hayır köreli daha iyi. Tavuk daha popülerlik.
Ya Koreli nedir ya?
Koreli değil ama köreli köreli.
Aa tartışmayın. İkinizin de dediğini yapacağım.
Köreli daha iyi. Tavuklu daha iyi. Hayır köreli daha iyi.
Hop hop öyle olmaz. Takipçilerimize soruyoruz.
Arkadaşlar köreli mi? Tavuklu mu? Yorumlara yazın.
Bir ömür sana mahkum etse beni adaletinle yargın adını yazsam sahilimin ıslak kumlarına denizler.
Try me.
Bunu ben de yapıyorum o zaman. Hemen başlıyoruz. Ben bunu değiştiriyorum ve kapeyle yapıyorum. Jelatinimizi içeceğimiz içine döküyoruz. İyice karıştırıyoruz. Ve hazırız. Bu şekilde ters koymamız gerekecek. Evet, evet, evet. Gelmiyor.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Hayatıma girmiş herkese teşekkürler. Ben çıkıyorum.
Cause I be the baddie beat, young money.
It's an army.
He ain't in the toys, ready fuck.
With the Barbie, it's the president.
Monica, what they called me. Nicki the Ninja, Nicki the Harajuku.
Nicki the boss, Work it, make it, do it, makes us harder, better, faster, stronger.
Type of brother, silly me, why haven't I found another? A baller. When times get hard, need someone to help me out. Instead of a scrub like you who don't know what a man's about. Can you pay my bills? Can you pay my bills?
I got one, two, three, four, five, six, seven, eight M's in my bank account.